Vatandaşın en çok şikayet ettiği sebze, meyve fiyatları, bakliyat fiyatları. Tabii burada en önemli şey bölgesel tarımın, tarım alanlarının çok iyi kullanılması lazım. Teşviklerin o konularda o bölgede ne ekilecekse onların tespiti lazım.
Planlı tarım politikaları ve teşvikler sayesinde fiyat artışlarının önemli ölçüde önlenebilir olduğuna dikkat çeken TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, vatandaşın en çok şikayet ettiği konuların başında sebze, meyve ve bakliyat fiyatları geliyor. Burada en önemli tedbir bölgesel tarımın ve tarım alanlarının çok iyi kullanılmasıdır. Teşviklerin o bölgelerde hangi ürünlerin ekileceğine göre belirlenmesi ve planlanması gerekir. Aksi takdirde çiftçimiz ürettiğinden yeterli kazanç sağlayamazsa ekim yapamaz ve bu durum fiyatların düşmesini engeller. Sonuç olarak vatandaş ile esnaf karşı karşıya kalır dedi.
Patates, soğan, efendim işte buğday, arpa, mısır gibi, bakliyat gibi, mercimek gibi, nohut gibi ürünlerin eğer farklı alanlarda, ihtiyacına göre ekilen alanlarda veyahut o alanların tarım alanı olarak kullanılan alanların çiftçinin bilinçlendirilmesiyle birlikte aynı şekilde desteklerle bu konunun önemli bir ölçekte fiyatların artışı engellenecek. Yoksa efendim yani ürettiğiniz zaman para kazanamayacak ekim yapan çiftçimizin gelirini destekleyecek planlama yapılmadığı sürece fiyatların inmesi de mümkün değil. Ancak vatandaşla esnaf karşı karşıya kalır.
Ürün fiyatlarının düşebilmesi için planlı tarımın ve doğru nakliyenin önemini de işaret eden Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, vatandaşın sofrasındaki en önemli kalemleri sıralamaya çalışıyorum. Bakliyat, sebze, meyve ve tarla bitkileri önemli diyoruz. Ancak bu ürünlerle yemek yapılabilmesi için zeytinyağı ve ayçiçek yağı gibi temel yağlar da büyük önem taşır. Ürünlerin bilinçsiz taşınması ve muhafaza edilmemesi ciddi kayıplara yol açacak çiftçiyi, vatandaşı ve esnafı zor durumda bırakıyor. Bu yüzden planlı bir tarım politikasının zaman kaybedilmeden uygulanması şarttır diye konuştu.
Vatandaşın sofrasındaki en önemli kalemleri saymaya gayret ediyorum. Tabii bakliyat önemli diyoruz, sebze, meyve, tarla bitkileri çok önemli diyoruz ama tabii bu yemeğin yapılabilmesi için de biliyorsunuz yağ. Zeytinyağı, aynı şekilde ayçiçeği yağı, kullanılan yağlar da çok önemli. Bunlar da tabii birisi biliyorsunuz zeytin ağacı çok uzun ömürlü ama bilinçli bunların sofralarımıza gelebilmesi için yapılacak zincirlerde bunların fiyatlarının tespiti de çok önemli.
Tarımsal alanların kontrolünde bu da gerekli.
Tarımsal bölgelerin haritaları çıkarılarak üreticiye rehberlik edilmesi gerektiğini söyleyen Palandöken, mevsimsel olarak hangi ürünlerin hangi bölgelerde soğuktan ve dondan etkilenemeyecek şekilde üretileceği belirlenmelidir. Tarla bitkileri bu noktada çok önemli bir yer tutar. Önümüz yaz, domates, biber, patlıcan gibi mutfakta sık kullanılan ürünlerin fiyatlarını gören vatandaş bu pahalılığın nedenini esnafa soruyor. Oysa baştan itibaren doğru planlama yapılırsa bu ürünlerin bölgesel olarak dengeli üretilmesi sağlanabilir ve fiyat dalgalanmaları önlenebilir şeklinde konuştu.
Mevsimsel olarak yapılması ve hangi ürünlerin hangi bölgelerde işte dondan, soğuktan etkilenmeyecek biçimde yapılacağı. Tarla bitkileri çok önemli. Bildiğiniz üzere en çok vatandaşın kullandığı artık önümüz yaz. Eğer domates, biber, işte patlıcan gibi yemek yapılacak ürünlerde vatandaş gittiği zaman fiyatları gördüğü zaman gerçekten de bu pahalılık ne diye esnafa soruyor. Aslında bunun başından programlanıp bu bitkilerin hem bölgesel olarak hem de anlatmaya çalıştığım bu ürünlerin tarladan sofraya gelinceye kadarki muhafazası çok önemli. Bu tarımsal bölgelerin haritaları çıkarılıp bu haritalar üzerindeki bölgenin başta hava durumlarının da kontrol edilmek suretiyle rüzgar yönlerinin tespit edilmesi yönüyle de bu bölgelere tavsiyelerde bulunup işte ziraat mühendislerinin aynı şekilde oradaki tarım il müdürlüklerinin bu bölgelere bu ürünlerin ekilebileceğini tespit edilmesi lazım. O zaman hem fiyatlar gerileyecek hem vatandaş rahat edecek. Aynı şekilde de bilindiği üzere insanlar rahatlıkla bu ürünlere erişecek.